İsraftan sakınmak. Sahip olunan nimetlerin gereksiz ve aşırı tüketilmesine israf denir. Allah Celle Celaluhu yiyin, için, israf etmeyin. O israf edenleri sevmez buyuruyor. Aslında sahip olunan mal ve mülk Allah'ın insana ihsan ettiği bir emanettir. Bu emanetleri doğru ve yerinde kullanmak ise bizim görevimizdir. Biz mal ve mülk deyince sadece parayı ve eşyayı düşünürüz ve israfı bunlardan ibaret sayarız. Oysa ömür, zaman ve sağlık paradan daha değerlidir. Zaman parayı kazanır ama para zaman ve sağlığı kazanamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki nimet vardır ki insanların çoğu bunda aldanmıştır. Bunlar sağlık ve boş vakit buyurmuşlardır. Kıymetli insanlar, biz bu videoda para ve mal israfını konuşacağız. Özellikle günümüzde hemen hemen herkes geçim sıkıntısı ve zorluğundan şikayet etmektedir. Aslında bunun ana sebebi israftır. Bu sadece bizim değil, toplumumuzun hemen hemen tamamının hastalığı olmuş durumda. Gardıroplarımız giymediğimiz kıyafetlerle dolu ve biz hala yenisini almak derdindeyiz. Her kıyafetin altına farklı farklı ayakkabılarımız var ama biz hala yeni çıkanların peşindeyiz. Evdeki eşyalarımız sağlam olmasına rağmen yeni modeller çıktı mı dayanamıyoruz. Eski eşyaları vermek için fakir fukara arıyoruz ama derdimiz fakirler değil, yeni eşyalara yer açmak. Aynı durum kıyafetlerimiz için de geçerli. Yemek konusuna hiç girmiyorum bile. Çöpe atılan ekmeklerle ve yemeklerle Afrika kıtası doyar. Fast foodlar, hazır yemekler, caddeler ve sokaklar yemek getiren kuryelerden adeta geçilmiyor. Ve maalesef bu yiyeceklerin çoğu da çöpe gidiyor. Yediklerimiz ise sağlığımızı bozuyor. Resmen bir harcama çılgınlığının içine girmiş durumdayız. Bu kadar israfın neticesinde geçim sıkıntısı gayet normaldir. Ama bundan daha önemlisi ise zaman israfıdır. Onu da bir dahaki videoda konuşacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.